iki bin on iki yılında e, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne girdiğim zamanlardan sonra aslında kendimde fark ettiğim bir şey olarak böyle kreatif bir açlık görüyordum. E, bundan önce de vardı aslında, lise yıllarında da vardı. Böyle kendim oluşturduğum, kendim parçalarını birleştirdiğim, ortaya koyduğum bir şeyler yapmak istiyordu zaman zaman canım. Ee, ama fakülteden sonra sanırım biraz daha arttı bu. Ee, işte kendi çapımda böyle bilgisayarla ilgili bazı projeler, işte ya da ne bileyim özel işçiden baskı alıp sonra Ikea'dan çerçeve alıp işte onu çakıp böyle ufak ev projeleri falan tarzı şeyler yapmaya başladım. Ee, özellikle böyle işte hayatım monotonlaşınca falan daha çok geliyordu bu kreatif açlık. Ee, sonra iki bin on dokuzun Aralık ayında şey fark ettim ya, ben bir sürü arkadaşıma böyle YouTube'da gördüğüm e, videoları atıyorum. Bu garip şey videolar. E, yani komik değil ama böyle kafa açıcı videolar. Perspektif kazandırıcı videolar. E, ve böyle ya dizi film izliyorum. Onlardan bazı şeyler görüyorum falan. Ve onlar, onları da paylaşıyorum arkadaşlarımla falan. iki bin on dokuz aralığında ben bunları böyle toplu bir yerde yani bir günlük gibi yazayım. Ee, işte belki haftalık yazarım falan gibi, ilk başta haftalık gibi düşünmüştüm. Sonra öyle devam etti. Keşif ortaya çıktı. Medium'da yazmaya karar vermiştim. Medium'un e, arayüzü çok temiz diye. Çok güzeldi gerçekten. Ee, bir süre devam etti haftalık olarak. İki ay kadar falan herhalde haftalık devam etti. Sonra iki hafta bire, iki haftada bire, sonra ayda bire falan düştü. Hatta en son Ağustos'ta mı yazdım ya? Galiba Ağustos'ta olabilir. Ama bayağı bir süre benim kreatif açlığımı götürdü yani. Yok etti yani. <laughs> İyi geldi bana da. Haftalık olarak böyle bir şeyleri yazıp böyle sırf onun için bile bazen mesela işte okuyordum, şey yapıyordum. Bir müzik, bir tane işte film, bir tane dizi, bir tane böyle resim falan böyle seçip onun üzerine böyle bir şeyler yazıyordum falan. Ama ondaki şey de bir tık yüzeysel oluyordu yani. Çünkü orada kısa bir açıklama yazıyordum. Bunu bu filmi izlemek isteyen ya da dizi izlemek isteyenler için neden önerdiğime dair böyle kısa bir açıklama yazıyordum. Ee, Podcast olayı da yani karantina durumundan beri herkesin inanılmaz derecede böyle saldırdığı bir şey olduğu için ben bayağı soğumuştum açıkçası. Abi siz yapıyorsanız okey falan <laughs> gibi olmuş. Aslında bu, bunu, bununla ilgili de bir şey yazmıştım keşiflerde. Keşiflerin şey kısmı da vardı, böyle bir iç keşif gibi böyle o sıralarda kendimde, çevremde fark ettiğim şeyleri yazdım. Bir kısmı da vardı. Orada böyle popüler kültürün etkisinden aslında hani popüler kültür nedeniyle bir şeyi sevmekle sevmemek arasında çok fark olmadığını e, söylemiştim, savunmuştum. E, ama işte insan ister istemez tabii ki <laughs> etkileniyor yani. Ben de ondan biraz etkilendim herhalde. Yani günün sonunda zaten keşifleri ben çok böyle hani okunma beklentisiyle yazmıyordum yani. Sadece hani şey gibi, günlük gibi böyle e, o, o aralar ne düşünmüşüm o filmler, diziler hakkında ya da işte o iç keşiflerde ne yani bulmuşum falan gibi. Ne e, zorlamış beni o dönemde gibi bir şeyler yazıyordum. Ee, bu podcast kısmı biraz daha farklı olacak gibi planladım yani. Podcastlerde biraz daha böyle çok spesifik şeylere e, gitmeye karar verdim. Hmm, eğer bir süredir benim çevremdeyseniz, beni tanıyorsanız şeyi fark etmiş olabilirsiniz. Ben de beni fark edenler üzerinden fark ettim bunu. Benim böyle takıldığım spesifik böyle duygular, spesifik şeyler var. Hmm. Hani onu aradığım, böyle tekrar tekrar döndüğüm e, çok spesifik hisler var. Ve o hissi belki, bilmiyorum sizde de böyledir belki. O spesifik hissi aramak için tekrar tekrar izliyorum. Tekrar tekrar böyle okuyorum bazı şeyleri falan. Mesela Max Payne bunun en güzel örneği galiba. iki üç yılda bir Max Payne'i tekrar oynuyorum. Ya da işte The Social Network'ü tekrar tekrar izliyorum. altı yedi kere izlemişimdir belki falan. Tekrar şey hissetmek için. Orada o aldığım işte Max Payne'deki işte o boş New York sokakları, işte inanılmaz böyle uzaklık. Çok böyle şey geliyor bana. Ee, garip ve e, çok hissiyatlı geliyor. Derin geliyor sanırım. Ee, benzer şekilde Social Network'teki işte şeyde hani o süreçte işte Zuckerberg'in başından geçenler hani şey gibi değil de hani onda çok aşırı empati yaptığım için gibi değil de yani onun başından geçen süreçler falan işte üniversitede o startup kuruyoruz hadi işte falan filan şeyleri falan e, bir şeyler ortaya koyuyor, üretiyor olmaları ve işte onun çok büyüyor olması hissi falan çok böyle geri dönüp dönüp tekrar tekrar böyle ziyaret etmeyi sevdiğim hisler sanırım.
E, bu podcast'te de biraz galiba böyle olacak. Yani genelde ben projelere ya da işte böyle planlara bir şekil veriyorum, çiziyorum. Sonra benim beklediğimden çok farklı yerlere gidiyor ve bunu da seviyorum açıkçası yani. Biraz birlikte göreceğiz. Ee, sonuç olarak Keşif Podcast'ı böyle çıktı. Böyle bir fikirle ortaya e, atıldı diyebilirim. Hmm, tabii şeyin de etkisi var. Medium'da e, erişim belli bir düzeyde oluyor. Yani insanlar daha çok hani dinleyecekleri, izleyecekleri bir şeyler arıyorlar. Her ne kadar dediğim gibi ya benim aşırı böyle dinlenme, izlenme merakım olmasa da e, yani erişebilir hale getirmek benim de hoşuma gidiyor. Bir de denemek istedim ya. Hepsinden önce galiba. Acaba nasıl olacak yani? Şey oluyor ya, bir oyunda böyle oyuna giriyorsunuz, bütün harita kapalı. Sonra böyle yavaş yavaş haritayı açmaya başlıyorsunuz böyle. Biraz şu yola gideyim, biraz şu yola gideyim falan. Hatta ben şeyi çok severim. Özellikle R P G oyunlarında. Eğer doğru yoldan gittiysem böyle geri dönüp doğru olmayan taraftaki böyle işte şeyleri araştırmayı falan, böyle ufak notları okumayı falan severim. Hmm. Biraz şu an bu aşamadayım galiba. Bu podcast'le de ilgili. Ya umarım sizin de hoşunuza gider. Siz de kendinizden bir parça bulursunuz. Sizin de böyle sorgulayacağınız bazı şeyler olur. Ee, keşifin asıl hani işte Medium'daki haliyle birlikte bu podcast kısmında da aslında şimdi bir anti-escapism var. Escapism dediğimiz şey aslında işte ka- kaçmacılık mı olur Türkçesi herhalde? Kaçmacılık gibi. İşte fantastik eserlerde ya da işte kurguların çoğunda aslında bir kaçmacılık e, olabiliyor. Kaçmacılık dediğimiz şey de gerçek hayatın işte stresinden, işte sinirinden ya da ne bileyim gerçek hayattaki problemlerden kaçıp o dünyaya sığınıyoruz. Sığınıyoruz. Ee, ve işte o dünyaya sığınınca kendimizi rahat hissediyoruz, kendimizi sakin hissediyoruz. Ve sonra tekrar gerçek hayata dönüyoruz ve gerçek hayatta hiçbir şey <laughs> tabii ki değişmemiş yani. Ama biraz daha en azından daha az sinirliyiz, daha sakiniz falan. Anti-escapism ya da anti-kaçmacılık kısmında ise e, Ya bu yine benim kendimde dört beş yıldır hani gördüğüm bir şey. Bir, bir eseri tüketirken o eserden ben ne öğrenebilirim ya da ne çıkarabilirim, nasıl bir şey sorgulayabilirim o eseri dinlerken, izlerken gibi sorular sorarken hep buldum kendimi. Ve yani sırf kaçma için, sadece işte çok güzel bir dünyada olduğu için ya da işte ne bileyim çok e, sardığı için, çok böyle etrafını kapladığı için gibi olan şeyler, gibi olan hani eserler çok benim hoşuma gitmediğini, gitmemeye başladığını fark ettim. Daha çok böyle gerçek hayatla ilgili yansımaları olan işte ve realistik olan eserlerin ya da gerçek hayattaki şeyleri böyle bir uca çekerek anlatan şeylerin daha çok hoşuma gittiğini, onlardan daha çok beslendiğimi fark ettim. Öyle biraz şey yani anti-escapizm, anti-kaçmacılık da ıı, içerecek galiba bu şey. Yani onun aslında üzerine kurulu gibi yani. Hem keşif hem podcast. Çünkü günün sonunda bence öğrendiklerimizi ne kadar hayatımıza entegre edebiliyorsak o kadar e, o bilgiler işimize yarıyor gibi. Yani eğer bir bilgi yarışmasına falan değilse <laughs> kim, kim beş yüz milyoner olmak ister, kim milyoner olmak ister mi? Onun son ismi. Eğer öyle bir yarışmada değilsek tabii. Ee, öyle. Bu arada bugün on bir Ekim. P C R pozitif çıktım ve dün tomografimde, akciğer tomografimde bir odakta böyle bir erken Covid bulgusu var. Ee, ve <laughs> uzun zamandır yapmayı düşündüğüm bu podcast işini şu anda yapabilecek güç buldum ilginç bir şekilde. Ama biraz da tabii vakit olmasının da etkisi var. Ara ara nefesim kesilmez diye umut ediyorum. Şu an durumum iyi bayağı. Biraz böyle hafif kırgınlığım falan var ama umarım istikrar sağlayabilirim biraz daha. Bu böyle bir giriş bölümü gibi oldu. Güzel oldu. İyi. Ha bir de bir de bir de asıl. Ya ben bu podcastleri kaydederken iki üç hafta önce herhalde bizim Nadir var, Nadir'di o. Nadir'le bir Punpun bölümü kaydedelim işte Punpun üzerine hani işte böyle spesifik böyle bir şey arayalım falan gibi konuştuk. Sonra onu çok yayınlayamayacağımıza <laughs> karar verdik. Biraz böyle biraz sert oldu galiba o ya. O yüzden ben çok yayınlama hevesinde olamadım onu. Aslında büyük ihtimalle ilk bölüm Punpun olacaktı yani. Oyasumi Punpun bir manga.
Ee, olmadı. <laughs> Ama belki ileride yayınlarım. Bu da sizin için bir gizemli şey olsun. Paskalya yumurtası olsun. Öyle. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hmm, özellikle bu dönemde e, çok iyi bakın. Zaten umarım ardı ardına bölümler geliyor olur. Geliyor olur da ay tam plaza, plaza şeyi. Şu anda bu meetingi set ediyor olacağım. Ee, umarım gelecek sonraki bölümlerde. Kendinize çok iyi bakın.